Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an Toca Life'ı güncelledim ve sanırım arkadaşlar güncelleme geldi. Yani yeni ev güncellemesi geldi. Yani bunu bilmeyen de ne bileyim yani. Neyse, şimdi yeni ev güncellemesi geldi arkadaşlar. Onun için bakacağız. E, bu arada uygulamanın şeyi Tok, Toca Life'ın yani. Toca Life'ın e, şeyi Hello Kitty'liydi ya arkadaşlar, bakın heyecandan konuşamıyorum. Hello Kitty'liydi ya. O kaldırıldı, böyle kalpli bir şey yapıldı. Şimdi. Oha! Şuna bakın. Arkadaşlar böyle bir şey olmuş. Şimdi hemen em, bir şeyler <laughs> almaya yerine giriyoruz. Bakalım paket kaç lira? Ona da bakacağız. Burada bunları Türkçe bir şekilde göreceğiz. Çünkü benim Samsung tabletim. Neyse şimdi bakalım. Merkezi Loft. Bu mu acaba? Loft. Evet bu. Aa, on dokuz lira. Arkadaşlar şu an. Arkadaşlar güncelleme. Aha, çok güzel. Oha. Alabileceğim. Ay, şu an bunu ben bir gün falan sonra alırım belki. Bilmiyorum. Kredi kartına yatırmamız lazım ama arkadaşlar şu evin görünüşüne bakın, yani görebiliyor musunuz? Yani şu şu evi görebiliyor musunuz ya? Bakın şuna bakın ya, şuna bakın. Şunu görebiliyor musunuz? Toca bakalım. Bakın hatta göstereyim. Bakın ya, şuna bakın. Çok güzel. Şimdi e, bakalım. Kaç ev var yani? iki, dört, beş, altı ev var gerçekten. Bakın ben bu evleri <laughs> aldım. Yani. Neyse. Pompon zirvesi falan. Şu e, pompon A V M'yi ben almadım orada markette. Çünkü yani almak istemedim. Ne yapayım yani. Ee, böyle işte bir yerler var ama ay yeni yıllık paket, ben bunu ilk defa görüyorum galiba. Kaplan yılı mı? Kaplan yılı ne abi? Neyse bakalım. Bu da yüz liradan inmiş. yüz lira zaten arkadaşlar. Dün bir markette gördüm. İsmini vermeyeceğim. E, markette gördüm yüz lira zaten bir tane ayçiçek ya arkadaşlar ya. Şaka mısınız?
Ne yazsam? Bakalım şöyle. Bu merkezi loft arkadaşlar çok güzel ya. Şuna bakın. Allah'ım öleceğim. Şuradaki duvar kağıtlarına bakın. Bu arada lacivert duvar kağıdı gelmemiş. Onu söyleyeyim. Ve bu e, nasıl bir ev ya? Ya yaşanacak bir ev gibi mi? Kaç odası var bunun? Dört zemin deseni, yani dört odalı mı? Dört odaya biz sığ- sığamayız ki. elli dokuz parça şey var. Modern şehir hayatı. Bu şey apartman gibi bir şey mi? Apartman gibi bir şey sanırım. Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şunu koymaları çok saçma bence. Çünkü o zaten ücretsiz evlerde falan var. Eskiden kullanıyordum. Başka yani mesela şunu kullanmam ben mesela buraya. O Aa bakın şuna bakın. Aa şunlara bakın. Şu falan kahve makinesi var. Bu paketi alınır da kaç odası olduğuna göre yani. Bir oda, iki oda desek şu bir, bu bir. Şu yan iki. Sonra e, bura üç, bura dört, burada beş oda gibi bir şey. Ama şimdi çocuklarla biz nasıl sığacağız? O farklı bir şey yani. Bir de Ece ile Luna falan. Bir de biz evi değiştirdik arkadaşlar. Ona da bir bakalım isterseniz. Ee, orada kamera, yani işte kamera, videoyu açtım. Şimdi biz kendi evimize giriyoruz. Hazır mısınız? Evi değiştirdim, hem de bayağı bir değiştirdim. Çocukların odasını ayrı bir yer yapacaktım da Luna'nın odası da çok küçük oluyor ayrı yaparsam. O yüzden ayrı yapmadım. Luna'nın ol, olca, yani aslında Luna'nın olacağı oda benim işte şey çektiğim video oldu. Bakalım hangi oda, onu bakacağız şimdi. Açıl toka bakalım. Ben eskiden yirmi beş yirmi altı deyince oluyordu. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Olmuyor.
Üf, hadi. Bekleyemiyorum. Tada! Evet böyle oldu. Şimdi göstereyim. Burayı böyle yaptık ama çok güzel oldu mu? Yani çok güzel olmadı tabii ki ama yani yaptım bir şeyler artık. Bura böyle. Bura böyle. Normalde burada yemek yiyeceğiz. Artık artık şöyle şurada yemek yiyeceğiz. Ama bu arada salon gibi bir şey yani. Bura böyle. Şurada çocukların maması diyecektim. Ço- ço- hala çocukların diyorum. Burada e, köpeğimizin şeyi işte var. O videoyu da size yükledim galiba. Bura banyo. Bura bizim odamız. Evet, çocukların odası bizim odamız oldu. Bayağı da bir boş oldu yalnız. Bura benim çalışma şeyim ve şimdi çocukların çok az kıyafeti olan, çünkü diğer evde. Ama şimdi e, kıyafetleri getireceğiz çünkü e, taşınacağız yine. Evet, çok güzel taşınıyoruz ya. Neyse orayı kral falan alırız artık. Bura benim çalışma masam. Dam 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 dam. Burada çocukların odası. Evet, bu kadar yani. Şuradaki e, şeylere bakmanızı önermiyorum çünkü yani bayağı az şeyleri var çünkü diğer evde. Ve diğer evden getireceğiz. Buna daha koyacak bir yer bulamadık. O yüzden buraya koyduk. İşte böyle arkadaşlar ev. Sadece şu iki bölümü beğenmiyorum. Diğer bölümleri iyi bu arada bence. Bana göre diyorum. Şimdi Regina'yı falan getireyim. Evet, ben buyum. Bu çocuklar falan, bu da ben. Evet, şu, bundan korkmayın diye elime alayım da. Evet, şimdi biz diğer eve gideceğiz. Oradan bütün eşyaları alacağız. Onun için bir tane koli alalım. Çünkü diğer bu evdeki şeyleri alacağız. Çünkü diğer eve gideceğiz. Ama şu an değil. Şu an gitmeyeceğiz. Hazırlık yapacağız sadece. bir, iki, üç, bir. Tam bu kadar. Bu benim olsun. Bunları da bir tane koliyle taşıyayım bu arada. Koli, evet aynen şunu alalım. Şimdi şurada benim zaten öncelikten şu cüzdanım, yani cüzdan mı denir artık ona. Bu falan, bunu da taksın. Bunu şöyle koyalım. Sonra bir tane daha bir şey alalım ya, bir tane daha. Heh, bir de şöyle alalım.
Um, oraya gidince o var çantalar falan ama. Şimdi buraya köpeklerin şeylerini koyalım. Köpeklerin şeyine başka bir şey almamız gerekecek de neyse. Neyse biz buraları şey yapacağız. Diğer eve gideceğiz. İşte çok boş yapmaya gerek yok. Şimdi şuradaki doğal taşı alacağız kızlara. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ben şimdi burada durduracağım videoyu çünkü biz hazırlanacağız falan hemen. Bir de ben böyle tatil olaylarını çok sevdiğim için arkadaşlar yani duramıyorum. Tatil gibi bir şey olacak zaten o evde. Biz yani güzel bir evse orada kalırız ama e, yani çok az yani o kadar da güzel değil dersek kendi evimizde kalacağız. Bir de e, o Queen'lerle falan gittiğimiz otel vardı. Onun videosunu size yayınlamadım büyük ihtimalle. E, Queen'lerle falan bir tane otele gitmiştik biz. King falan, Amber. Onlarla bir tane otele gitmiştik. E, oyun... Onlarla işte bir tane otele gitmiştik. Orada şeyin falan eşyaları var bizim. Onları da alacağız. Öyle. Yani burada o yüzden videoyu durduruyorum. Görüşürüz.